Merhaba, hoş geldiniz tekrar. Altınordu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü 2021 322 607 ihale kayıt numaralı Altınordu İlçesi Mahalleleri Muhtelif Yerlerde Yol Yapım, Taşınmaz Mülk Bakım Onarım işlerinde Kullanılmak Üzere Ocaktaşı, Taş Duvar Taşı, Temel Malzemesi, Kum ve Çakıl Mal alım işi için ihale düzenledik.
Merhaba, hoş geldin.
Döküman indiren sayısı 3 firma. Teklif zarfı sunan sayısı 2 firma. 1 numaralı teklifi veren Akten İnşaat ve Sanayi AŞ. 2 numaralı teklif Emek İnşaat Yatırım Ürünleri ve İç ve Dış Pazarlama Ticaret Limited Şirketi. Akten İnşaat'ın zarfını gösteriyorum, kapalı zarfını.
2 numaralı teklif için zarfı gösteriyorum. Emek İnşaat Tarım Ürünleri İç ve Dış Ticaret Pazarlama Ticaret Limited Şirketi'nin. Yaklaşık maliyeti açıklıyorum. 3.960.690 Türk Lirası. 3.960.690 Türk Lirası. Bir nolu teklif zarfını açıyorum. Akdeniz İnşaat ve Ticaret Sanayi AŞ. İmza sürküleri, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler, ortaklık payını gösteren belge, Ticaret Sicil Gazetesi. 2 numaralı teklifimiz, zarfı açtım. Emek İnşaat Tarım Ürünleri İç ve Dış Pazarlama Ticaret Limited Şirketi. Teklifi söylüyorum. 2.340.000 lira. 2.340.000 lira. Geçici teminat mektubu 130.000 lira. Firma imza sürküleri, iş bitirme belgesi, ortaklık bilgileri ve yönetimdeki görevliler, Sicil gazetesi, oda kayıt sicil sureti, firma ortaklık belgesi, faaliyet belgesi.
Evet, birinci oturumun kapatıyoruz. Gerekli incelemeler yapıldıktan sonra bilgi verilecektir sizlere. Hayırlı uğurlu olsun.